Günün Galatasaray haberlerinde önce başlıklar. İlk 11'ler, Erzurumspor Galatasaray. Fatih Terim, Falcao kırmızı görmedi, verelim dediler. Erzurum'da 3 puan Galatasaray'ın. Abdurrahim Albayrak'tan istifa iddialarına yanıt. Şimdi detaylar. Sporx. İlk 11'ler, Erzurumspor Galatasaray. Süper Lig'de 6. hafta mücadelesinde BB Erzurumspor ile Galatasaray kozlarını paylaşıyor. Kazım Karabekir Stadyumunda oynanacak karşılaşmayı Arda Kardeşler yönetecek. Saat 19'da başlayacak karşılaşma beIN Sports'tan canlı olarak yayınlanacak. Karşılaşma öncesinde her iki takımın da oynadıkları 5 maçta 7 puanları bulunuyor. İki takımın eksikleri: Kaan Kanak, Petrus Bomal ve Oltan Karakullukçu Erzurumspor'da kadroda olamayacak isimler. Galatasaray'da Feghouli ve Linnes sakatlıkları nedeniyle kadroya alınmadı. Uzun süredir sakatlığı devam eden Muslera'nın dışında Sekidika ile Emin Bayram da Erzurum'a götürülmedi. Ayrıca Etebo da sakatlığı nedeniyle kadroda yer alamıyor. Muhtemel 11'ler: B, B, Erzurumspor, Farnol, Murat Uçar, Hasan Hatipoğlu, Arturo Mina, Leo Şveklen, Mayega, Emrah Başsan, İbrahim Akdağ, Obertan, Novikovas, Reşat Muhammed. Galatasaray, Okan, Elabdellaoui, Marcão, Luyindama, Saracchi, Taylan, Ömer, Belhanda, Babel, Emre Kılınç, Falcao. Galatasaray Lig'de ilk kez İstanbul dışına çıkıyor. Galatasaray, bu sezon Süper Lig'de ilk kez İstanbul dışında müsabaka oynayacak. Sarı Kırmızılı takım, ligin ilk 5 haftasında Gaziantep FK, Fenerbahçe ve Aytemiz Alanyaspor ile sahasında, İstanbul ekipleri Medipol Başakşehir ve Kasımpaşa ile de deplasmanda karşılaşmıştı. Büyükşehir Belediye Erzurumspor ve Galatasaray'ın 3. randevusu. Galatasaray, Süper Lig'de Büyükşehir Belediye Erzurumspor ile 3. kez karşı karşıya gelecek. İki takım ligde daha önce 2018-2019 sezonunda karşılaştı. Galatasaray, İstanbul'da 1-0 yendiği rakibiyle deplasmanda 1-1 berabere kaldı. Sporx. Fatih Terim, Falcao kırmızı görmedi, verelim dediler. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, Erzurumspor karşısında aldıkları 2-1'lik galibiyetin ardından açıklamalarda bulundu. Erzurum'un genelde Galatasaray için iyi şeylerin başlangıcı olduğunu ifade eden Terim, zaman zaman iyi olmasak da oyunun genelinden memnunum.
Genel olarak kontrolümüzde geçti, daha önce koparabilirdik maçı ama olmadı. 3 puan en azından bizim için moral oldu, küçük bir moral oldu. Ümit ederim iyilerin başlangıcı olur burası. Erzurum, genel olarak bir şeylerin başlangıcı oluyor, ifadelerini kullandı. Hakem kararlarını ve Falcao'nun kırmızı kartını da yorumlayan Terim, Etebo'nun ikinci sarısından önce, Alanyalı 9 numaralı futbolcunun Luyindama'ya müdahalesi var. Tabii bizim Luyindama ah demediği için bir şey yok. Bizim 10'a 11'e göre daha fazla antrenman yapmamız gerekli demek ki. Bizim hakemler, Falcao hiç kırmızı görmedi verelim de rekor kıralım dediler herhalde. Nerede gördü? Türkiye'de gördü. Saçma sapan kartlar, şeklinde konuştu. TRT Spor. Erzurum'da 3 puan Galatasaray'ın. Süper Lig'in 6. haftasında deplasmanda Büyükşehir Belediye Erzurumspor 2-1 mağlup eden Galatasaray, 3 haftalık aradan sonra galibiyet sevinci yaşadı. Sarı Kırmızılı ekibin ikinci golünü atan Falcao kırmızı kart gördü. Erzurum Kazım Karabekir Stadında oynanan ve saat 19.00'da başlayan müsabakayı hakem Arda Kardeşler yönetiyor. Mücadelede konuk Galatasaray, Emre Kılınç'ın 21. dakikada attığı golle 1-0 öne geçti. Ev sahibi Büyükşehir Belediye Erzurumspor, 43. dakikada VAR incelemesi sonrası penaltı kazandı. 45. dakikada topun başına geçen Novikovas top ağlara gönderdi, 1-1. Mücadelenin ilk yarısı 1-1'lik eşitlikle tamamlandı. Galatasaray, 64. dakikada Kolombiyalı golcüsü Radamel Falcao ile müsabakada bir kez daha öne geçti, 1-2. Sarı Kırmızılı ekipte 73. dakikada Falcao, ikinci sarıdan kırmızı kart görerek takımını 10 kişi bıraktı. Kalan sürede üstünlüğünü koruyan Galatasaray, sahadan 3 puanla ayrıldı. Ligde 3 hafta sonra galibiyet sevinci yaşayan Galatasaray puanını 10'a çıkardı. Evinde galibiyet hasreti süren Büyükşehir Belediye Erzurumspor ise 7 puanda kaldı. İlk yarının önemli anları. 3. dakikada Belhanda'nın ara pasıyla ceza sahasında topla buluşan Falcao'nun vuruşunda, Meşin yuvarlak direğe çarparak geri döndü. Gol, 21. dakikada sarı kırmızılı takım öne geçti. Orta sahada İbrahim Akdağ ile girdiği mücadele topu almayı başaran Babel'in pasında Belhanda topla buluştu. Belhanda'nın ceza sahası içine girerek sağ çaprazdan topla buluşturduğu Emre Kılınç'ın vuruşunda, kaleci Farnolle müdahale etse de Meşin yuvarlak ağlara gitti, 1-0. Gol sonrasında ev sahibi ekibin itirazları sonucu VAR odasıyla görüşen hakem Arda Kardeşler, kararını değiştirmedi ve golü verdi. 33. dakikada Galatasaray'da Falcao'nun ceza yayı üzerinden çektiği şutta, top kalenin üzerinden out'a gitti. 38. dakikada ev sahibi ekip gole yaklaştı. Novikovas'ın verdiği pasla topla buluşan Ricardo Gomez'in, ceza sahasının sağ çaprazından çektiği sert şutta, kaleci Okan Kocuk topu kornere çeldi.
43. dakikada topla ceza sahası içinde Marcão ile mücadele eden Ricardo Gams yerde kaldı. İtirazlar üzerine VAR'a giderek inceleme yapan Arda Kardeşler, penaltı kararı verdi. Gol, 45. dakikada Novikovas'ın kullandığı penaltı atışında, top ağlara gitti, 1-1. Müsabakanın ilk yarısı 1-1 tamamlandı. Ayrıntılar geliyor. Sporx. Abdurrahim Albayrak'tan istifa iddialarına yanıt. Galatasaray 2. Başkanı Abdurrahim Albayrak, BB Erzurumspor'u 2-1 mağlup ettikleri maçın ardından konuştu. Falcao'nun kırmızı kartının doğru olmadığını belirten Albayrak, şükür olsun galibiyetimizi aldık, İstanbul'a huzur içinde döneceğiz. Bence Falcao'nun kırmızı kartı haksızdı. Falcao, kendisine yakışır bir gol attı. Bütün takımı, teknik heyeti tebrik ediyorum, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum, dedi. İstifa haberlerinin doğru olmadığını belirten yönetici, benimle ilgili her gün istifa etti, ediyor deniyor, bunları hepsi asılsızdır, yalandır. Başkanı hasta olan bir Galatasaray'ı yolda bırakacak bir karaktere sahip değilim ben. Ben Galatasaraylıyım, hem de çok iyi Galatasaraylıyım. Galatasaraylılar, Galatasaray'a zarar vermesin, ifadelerini kullandı. GS Haber günün Galatasaray haberlerini sundu. Her gün onlarca farklı haber için, GS Haber App Store'da.